Merhabalar, haftanın gündemine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Genel Müdür Yardımcımız Figen Özavcı Gümülcineli ile beraberiz. Merhabalar Figen Hanım.
Merhaba.
Bu hafta yine önce yurt içiyle başlayalım, sonra yurt dışıyla devam edelim. Türkiye'de piyasalar bu haftayı nasıl geçirdi? Biliyorsunuz bilanço dönemi, teker teker açıklanıyor bilançolar. Enflasyon muhasebesiyle bilançolar birazcık daha farklı açıklanıyor, öyle diyelim. Sizce şirketlerin bilanço performansı genel olarak nasıl diye devam edeyim.
Aslında bu hafta biraz tatsız bir Borsa İstanbul takip ettik. Ya Borsa İstanbul'un özelinde. Genelde bilançolarda çok iyi rakamlarla karşılaşmadık bankalar haricinde. Zaten bankaların bu yılın ilk iki ayı iyi geçmişti. Çünkü bir faiz indirim süreci vardı. Orada zaten BDDK'nın açıkladığı karlarda da bunu görmüştük. Nitekim bilançolarda biraz paralel geldi. Fakat geri kalan şirketlere baktığımızda o kadar parlak bilançolarla, hatta çoğu bilançonun hayal kırıklığı yarattığını da söyleyebilirim. Bunda tabii ki o kurdaki hareket, bu dönemde şirketlerin yaşadığı işte nakit sıkışıklığı gibi birçok sebep artı enflasyon muhasebesi bilançoları beklentilerin çok altında olması sonucuyla biz karşılaştık. Bu anlamda da Borsa İstanbul'da oldukça satıcılı bir seyir izledi bu hafta. Bir de bu hafta özelinde şöyle enteresanlıklar da takip ettik. CDS'te bir faiz arttırımından sonra, yani Merkez Bankası'nın kararından sonra bir geri çekilme takip ediyorduk. Fakat bu hafta tekrar CDS'in yukarı döndüğünü görüyoruz. Ama çok uzun zamandır hisse senetlerine yabancı girişi olmuyordu. Bu hafta hisse senetlerine yabancı girişi oldu. Böyle bir ilginçlik var. Biz de baktık nereye girmiş bu Borsa İstanbul'da, hangi hisselere girmiş yabancı diye. Orada ulaştırma sektörü ama en önemli kalem savunma sektörü. Buraya ciddi bir giriş olmuş. Ulaştırma sektörü, iletişim sektörü, çok sınırlı olarak da bankacılık sektörüne bir miktar giriş var. Şimdi biz bu haftanın genelinde aslında ya biraz zayıflayan bir endeks gördük. Bir de şöyle bir şey söylemem lazım. Sabit getiri tarafı, yani faiz artırımından sonra sabit getiri tarafı çok cazip hale geldi. Biraz oranın tercih edildiğini görüyoruz. Bir de faizin yükselmesiyle birlikte kredi faizi, yani hisse senedi kredi faizlerinin de yükseldiğini de göz ardı etmemek lazım. Yani taşıma maliyeti de arttı açıkçası. Yani kaldıraçlı bir pozisyon taşıyorsanız hisse senedinde bunun maliyeti de arttı.
Peki birazcık da yurt dışı piyasalardan bahsedelim. Yurt dışı piyasalarda biliyorsunuz endeksler sanki tarife krizi öncesi fiyatlara gelmiş gibi görünüyor. ABD ve Avrupa borsalarında nasıl bir tablo var onu sorayım.
Şöyle, Türkiye'nin aksine orada bilançolar iyi geldi. Özellikle Amerika'da genelde şirketler beklentinin üzerinde kar açıkladılar. Bu anlamda da tabii ki o taraf daha pozitifti. Yani her ne kadar Çin-Amerika bu tarife görüşmeleriyle ilgili bu son gün işte bir pozitif haber akışı var. Yani Çin tarafı ilk defa Amerika'nın tarifeler konusunda görüşmek istediğini belirtti. Ama genel anlamda genelde bu hafta orada daha bilançoların ağırlığını gördük biz. Çünkü bilançolar açıklandıktan sonra hisselerde yaklaşık %6, %7 dolar bazında ciddi hareketler oldu. Orada daha pozitif bir gündem vardı yani bilanço anlamında. Ama data akışına baktığımızda data akışı farklıydı. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk seninle burada, işte büyüme verisini takip edeceğiz Amerika'da, işte PCE verisini takip edeceğiz.
Daralma açıklandı Amerika'da. Birinci çeyrek ekonomisi, Amerika ekonomisi daraldı. Bu bir moral bozucu veri. Peşine çekirdek, PCE çekirdek endeksi açıklandı. Orada şimdi şöyle bir tablo ortaya çıktı. Gözler Fed'e döndü. <laughs> Aslında bu dataların neticesinde bir de özel sektör istihdam verisi geldi. O da çok zayıf geldi. Şu an biz gözümüzü Fed'e çevirdik. Bugün de tarım dışı istihdam verisi gelecek. Eğer bugün de beklenenden çok zayıf bir veri, yani özel sektör istihdam verisi böyle bir veriyle karşılaştık. Orada da böyle bir tablo görürsek o zaman diyeceğiz ki artık Fed'in faiz indirimlerine yaklaşıyoruz gibi bir başka bir senaryoya geçme ihtimalimiz var.
Peki ben de tam olarak ABD tarım dışı istihdam verisinden bahsedecektim. Bugün açıklanacak. Beklentiler nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, şimdi özel sektör istihdam verisiyle son dönemde bağı koptu tarım dışı istihdam verisinin. Bu anlamda her ne kadar hani özel sektör istihdam verisi çok zayıf gelse de tarım dışı da böyle gelecek diyemiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, beklentiler çerçevesinde şimdi tarife gerginliği son döneme denk geliyor. Biraz veriye yansımamış olabilir. Beklentiler doğrultusunda gelme ihtimali fazla ama burada bir ilginçlik olursa, yani beklenenden daha düşük bir veriyle karşılaşırsak o zaman tabii önümüzdeki hafta Fed'e dair beklentilerimiz farklı yönde şekillenecek ama bu tarifeyle ilgili ekonomik datalara yansıması, yani tarife gerginliğinin ekonomik datalara yansıması bence birazcık daha sonraki aylarda olma olasılığı fazla. Belki önümüzdeki ayki veri çok değişik ve piyasalarda daha yüksek bir oynaklık yaratacak bir veri olabilir diye düşünüyorum.
Peki her hafta konuşuyoruz petrol fiyatlarından. Şimdi petrol fiyatları aynı gün içerisinde 2-3 dolar hareket edebiliyor yukarı veya aşağı. Önümüzdeki süreçte nasıl bir yön bekliyorsunuz?
Şimdi 5 Mayıs'ta OPEC toplantısı olacak. OPEC toplantısı öncesi önceki gün Trump İran petrolüne bir miktar yaptırım uygulayabileceğine dair açıklamaları oldu. Bununla birlikte petrol fiyatlarında hafif yukarı %2 civarında bir tepki yükselişi gördük. Önümüzdeki hafta bu 5 Mayıs'ta OPEC kararını açıkladıktan sonra ki biraz 400 bin varil civarında bir arz salınması var piyasaya. Bu beklenti gerçekleştikten sonra artık bu bizim gündemimizden çıkacak. Ondan sonra stoklara odaklanacak petrol tarafı. Stoklar da bu hafta güçlü geldi. Yani stoklara baktığımızda eğer stoklar güçlü gelir ve Amerika gerçekten İran petrolüne bir yaptırım uygularsa o zaman petrolde kısa vadeli bir yukarı hareket olma olasılığı var. 58-60 destek seviyelerinde çalıştığını biz takip ediyoruz. Ama OPEC belki de kararından vazgeçer mi? Böyle bir ihtimal de var. Salmazlar belki petrolü. O zaman direkt bir yukarı hareket beklememiz söz konusu olabilir.
Peki son olarak önümüzdeki hafta yurt içi ve yurt dışında öne çıkan başlıklar nelerdir?
Yurt içinde enflasyon verisini takip edeceğiz. Biliyorsunuz hani bu baz etkisinin artık azaldığı bir döneme girdik. Yani biraz daha bizi zorlayacak enflasyon verileriyle büyük bir ihtimalle karşılaşacağız. Bu ay beklenen aylık %3.25 artması, yıllıkta %38'li rakamlar bekleniyor. Enflasyon şey açısından önemli. Yani biz bu sıkı para politikasına ne kadar duracağımızı aslında yani hesaplamaya çalıştığımız bir veri, bu anlamda önemli. Biz daha ne kadar yüksek faiz ortamında duracağız? Bunun bir göstergesi. Bu anlamda da tabii yüksek geldiğinde ciddi Borsa İstanbul cephesinde ciddi oynaklık yaratan da bir veri. Dolayısıyla beklentiler biraz yüksek.
Bu anlamda bunun üzerinde gelirse mesela o zaman çok ciddi moraller bozulur. O zaman beklenenden daha fazla süre sıkı para politikasında kalacağız demektir. Bir de şirketler üzerinde ekstra şöyle baskılar da yaratıyor yüksek faiz. Borçlanma maliyetleri artıyor, kaynak bulmak çok zor oluyor. Zaten çok uzun bir dönemdir böyle bir durumda şirketler karlılıklarına yönelik pozitif bir hikaye üretemiyorsunuz gibi böyle birçok şeyi var. Bu anlamda enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Umarım beklentinin üzerinde bir veriyle karşılaşmayız. FED toplantısı var. Önümüzdeki hafta FED toplantısı oldukça kritik. Son dönemde FED başkanları çok fazla faiz indirim sinyali üretmedi. Ancak bu hafta gelen büyüme ve diğer enflasyona dair veriler sonrasında FED'e dair 4 tane faiz indirim beklentisi piyasada oluştu. Ama bu aya dair bir faiz indirim beklentisi yok. Ama bundan sonraki aylarda daha kuvvetlenen bir beklenti var. Temmuz çok kuvvetli ihtimal. Temmuz ve Haziran daha aday ihtimal görünüyor. Ya Fed'in söylemleri çok önemli olacak. Bu geçtiğimiz hafta seninle konuştuğumuz aralık bu dönem oluşabilir işte. Oluşacak mı oluşmayacak mı? Biz de bunu hep birlikte göreceğiz. Yani şöyle bir aralık. Fed eğer önümüzdeki hafta bir faiz indirim sinyali vermez ve Çin'le Amerika arasındaki olan tarife görüşmeleri uzarsa o zaman işte Amerikan endekslerinde bir düzeltme ihtimali ortaya çıkar. Aslında Fed toplantısının sonrasında kritik soru bizim için bu. Yani orada bir düzeltme aralığı, bir düzeltme süresi olacak mı olmayacak mı? Ama sinyal üretirse, eğer derse ki sonraki toplantılar için böyle bir şey planlıyoruz, o zaman piyasalarda çok sınırlı bir düzeltme olur. Bu arada şeyi de söyleyeyim, yani biz hisselere baktığımızda Amerikan hisselerine orada bilançolar iyi geldi. Böyle bir düzeltme olursa işte bazı şirketler için mesela ciddi alış fırsatı olabilir. Bununla ilgili bir tablo hazırladık. Orada hani daha yükselme potansiyeli daha yüksek olanlar ve daha düşük olanlar, bunlara bakarak bunlar arasında bir tercih yapılabilir. Bir de son bir not ileteyim. Ya Amerikan piyasaları için orada bu tarife pazarlığı sürerken birazcık daha Amerika'da iç tüketime hitap eden firmalar birazcık daha ön plana çıkma ihtimali de var.
Çok teşekkürler Figen Hanım, her haftaki gibi. Haftanın gündemini izlediniz. Gelecek hafta yine görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.